Ben denize çiftlik mahallenin kasabı Boş yere ağırtmadık bu döşteki kılları Geçen de video gördüm başrolde eski çırak Öptü onu tuzladı buta attı bir şaplak Nasıl dövmüş o eti sıkıştırmış bu kedi karantilli olunca değişti mi lezzeti Saç sakal kısa paça ustasının kopyası Keşke herkesin olsa fikret gibi ustası. Sana bir sesli kolları, tuz döken parmakları, aldığım o laykları. Hıs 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 çok hıs yaptım. Süt dananın gerdanı, adananın şırdanı, bedavadan kürdanı. Üç kuruşa satamadın. Ne versek pahalı diyorsunuz zaten. Yapamalı. Yahu oraya koca dana gibi tabela yaptırdık ya Yanlış bir şey söyleyeyim ve defterindeki borçlarınız hala duruyor Bu konuyu kapatmalı Bir kol bize bir anlat. tuz nasıl atılmalı Cümle alemi duysun, et nasıl yapılmalı Küçük parmak kalkmalı, açık taviş yapmalı hiç açılar toplamı 180'i bulmalı Döş bir lur paça Hepsi benim canlarım Ben etin tazesini Dövmeden de anlarım Biraz maşak yapmalı inceden yağlamalı Müşteriye giderken Ardından Ağlamalı Bu alemin kralı Cikret ağlamalı